Modern binaların dağcıları. Yüksek binaların cam kaplama dış cephelerini temizleyen görevliler metrelerce yükseklikte iplerle sarkarak yaptıkları çalışmayla adeta profesyonel dağcıları aratmıyor. Kayseri'deki bazı temizlik firmaları kurdukları sistemlerle binaların dış temizliğinin yapılması için hizmet sunuyor. Firma çalışanları, teçhizatları, binanın dış cephesinde yaptıkları tehlikeli görünen hareketleri ve yüksekliğe meydan okumalarıyla adeta dağcıları aratmıyor.
Sistem olarak da güvenlik açısından genelde onu sorarlar. İşe başlamadan çok tedirginlik yaşarlar. E, yolda yürümekten, araba kullanmaktan çok daha güvenli bir sistem.
Binaların çatılarına yerleştirdikleri araç gereçlerle aşağı sarkan görevliler metrelerce yükseklikte cam kaplamaları temizliyor.